Olabildiği kadar abuk subuk bir cümle olabilir. Ben size örnek olarak bakın neler göndermişler bize e-mail aracılığıyla. Ha tabii.
Lay lay lom lay lay lom lay lay lom.
Kulaklıklarını takıyorlar çünkü burada konuşulanları duymamaları gerekiyor. Burak ve Yiğit'in. İsmini vermek istemeyen izleyici yine geçen hafta da göndermişti. Bazen kendimden şüpheleniyorum diye bir cümle göndermiş. Bakalım neler başka. Ben seni aslında 3 aydır aldatıyorum. Bilgehan Suna'dan geliyor bu cümle. Telefon var. Seda Abdülhalim Bursa'dan arıyor.
İyi akşamlar Osman Tan Bey.
Merhaba Seda. Merhaba, nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
İyiyim vallahi, teşekkür ederim.
Ali Poyrazoğlu'na sevgiler, büyük hocamıza.
Merhaba efendim.
Merhabalar, nasılsınız hocam?
Nasıl görünüyorum? Orta şekerli.
<laughs> Aslında süper gözüküyorsunuz, doğrusunu söylemek gerekirse.
Çok teşekkürler. Hep izliyor musunuz programı?
Benim sizi keşfetmem 14 yaşında kız kardeşim sayesinde oldu. O dönemden bu yana yani yaklaşık 8 aydır sürekli izliyoruz.
Hı.
Sizi televizyonda görmek Mahşer Cümbüş'ü büyük keyif. Gerçekten evde ailecek çok keyifli saatler geçiriyoruz. Size de böyle yakışırdı zaten.
Çok teşekkürler. Kimler var şu anda yanınızda?
Şu an kız kardeşim var. Yalnızız, ikimiziz bu gece sadece.
İkiniz izliyorsunuz. Kardeş kardeş izliyorsunuz.
Evet.
Peki bu tür biliyor musunuz? Cümle hazır mı?
Evet, bu turu biliyorum, cümlemiz hazır.
Peki.
Hani bebeğimiz olacaktı.
Hani bebeğimiz olacaktı? Bu özel birisine gidiyor mu bu acaba?
Evet. <laughs> Hayır, gitmiyor.
Gitmiyor. Peki.
Evet.
İnandık. İnandık. Hani bebeğimiz olacaktı dedi Seda. Deda kim ya? Seda Abdülhalim.
Halim. Evet, Allah'ın iyi huylu kulu demek.
Efendim?
Allah'ın iyi huylu kulu demek.
Seda Allah'ın iyi huylu kulu bir anlamda.
Evet.
Peki. Peki Seda, çok teşekkür ederim. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Seni anan benim için doğurmuş demiş Selim adı var. Birazdan sizin cümlenizi alacağım.
Öyle mi?
Evet.
Peki.
İki el tavla atalım kendine gelirsin demiş Sinan Yıldız. Şimdi Ali Poyrazoğlu'nun cümlesi geliyor. İlk aklınıza gelen abuk subuk cümle olabilir. Dilekçim, yazar mısın sen? <clears throat>
Tak tak takıntı.
Aa evet.
<laughs> İlk aklıma oyunun adı geldi. Oynadığım oyunun tak tak takıntı.
Tak tak takıntı, bol ödüllü oyun. Tak tak takıntı. Çok güzel. Altı cümlemiz çıktı. Tak tak takıntı. İki el tavla atalım kendine gelirsin. Seni anan benim için doğurmuş canım. Ben seni aslında 3 aydır aldatıyorum. Bazen kendimden şüpheleniyorum. Hani bebeğimiz olacaktı gibi 6 tane birbirinden inanılmaz şekilde kopuk cümle, bakalım nasıl bağlayacaklar. Evet, gelebilirsiniz.
Şimdi bir çıkış noktası alacağız. Bu çıkış noktasıyla doğaçlama başlayacak. Ben oyuncularımızın isimlerini söyleyince onlar da cümlelerden herhangi bir tanesini çıkaracaklar ve doğaçlamanın içine yedire yedire oynamaya çalışacaklar. Gün içinde mutlaka yaptığınız bir şey. Güzel, aferin. Başka?
Yani takla atmak.
Gün içinde muhakkak takla atıyorsun. Başka? Sen söyle.
Unuttu.
Vaz mı geçti? Unuttu, evet. Arkadaki kız.
Gitar çalmak.
Gitar çalmak çok güzel. Başka? Test çözmek. Test çözmek çıkış noktamız. Test çözmek. Arkadaşlar çıkış noktamız test çözmek. Hep beraber sayıyoruz.
Ahmet oğlum. Yaptın mı bakayım ödevlerini? Getir getir. Getir. Getir kontrol edeceğim lan.
Baba ben tam olarak ödevlerin hepsini birden yapamadım. Yani ödevlerin bir kısmını yapmış olduğumu düşünüyorum.
Ulan siz yoksa okulda derslerle ilgileneceğinize birbirinize falan bakıp kafanız mı karışıyor ya?
Benim
Sen biraz dışarı çıkar mısın? Burada yalnız konuşacağım.
Burak.
Çık Aysel'cim dışarı. Çık Aysel'cim. Senin de babana söylerim ona göre.
İki el tavla atalım, kendine gelirsin baba. Oturalım mı tavlaya?
Neyse getir bakalım, belki azıcık sinirlerim sakinleşir.
Baba seninle delikanlı gibi bir şey konuşmak istiyorum erkek erkeğe.
Yiğit.
Buradaki erkekler sen ve ben oluyoruz. Baba ben artık büyüdüm, serpilleştim. Serpilleşmek ne demek ya? Serpildim, serpildim. Allah'tan serpilleşmedim. Artık zamanı geldi.
Ben aslında 3 aydır seni aldatıyorum oğlum.
Sen de farkındasın yani.
Ben aslında tam 3 aydır seni aldatıyorum. Ben aslında teste meste, derse merse önem veren bir adam değilim.
Evet baba.
Ben seni okula laf olsun diye gönderdim.
Öylesine.
Aslında okumasan da olur be.
Evet baba.
Benim param pulum çok. Geç dost lan.
Bana o karıyı alsana baba.
Reşit ol tamam ulan.
Ben reşit değil miyim? Ben kendimi reşit, insan reşit hissettiği yaştadır.
Oğlum sen reşit olacak olsaydın test çözer miydin?
Burak.
Fikrimi değiştirme lan.
Tak tak takıntı. Yani bu kız bende takıntı oldu baba. Tak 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 takıntı. Sürekli takıntı halindeyim.
Geç otur geç geç.
Test mes çözemiyorum baba.
Geç tamam geç. Geç şuraya geç.
Seç diyorsun.
Geç.
Baba.
He.
Kız ne olacak baba?
Yiğit.
Ya baba taktım diyorum kafaya ya. He? Babacım benim. Aslan babacım sen bir yolunu bulursun baba yürü. Ne oldu? Şüphelendin mi benden? Acaba ben başkasının çocuğu muyum?
Ben kendimden şüpheleniyorum. Acaba ben başkasının çocuğu muyum?
Bence bu konuyu dedemle konuş. Reşit bir insansın. Yani reşitsin. Git dedeme tak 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 her şeyi anlat.
Mesela ben babama hiç benzemiyorum.
Bence de ben de hiç benzetemiyorum dedeme.
Sen de bana benzemiyorsun.
Ben de sana çok karışmış bizim aile o zaman.
Ama sen babama benziyorsun.
Burak. Son 30.
Niye böyle gizemli bir şey oldu ya?
Seni anam benim için doğurmuş. Yani seni anam benim için doğurmuş.
Geç bakalım göreceğiz kim kimi kimin için doğurmuş. Mars olunca göreceksin gününü, geç. Geldi gene bu ya.
Heyecanlandım bak.
Fark ettim. Kızım bırak, ne yapacaksan ver onları. Baksana oğlanın eli ayağı karışıyor birbirine.
Yandım, soyunayım.
Yiğit.
Yandım baba, soyunmam lazım.
Hani bebeğimiz olacaktı? Hani?